Selamünaleyküm arkadaşlar. Elmaslı Günlere hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz rengarenk iplerle çok güzel bir motif yapacağız. Bir önceki videoda da motif yapmıştık ama onu birazcık askıya aldım. E, çünkü arkasından sipariş gelince tabii ki öncelik siparişlerin oluyor. Dilara birazcık daha bekleyecek e, diğer motifin çantaya dönüşmesi için. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben hemen maviyle sihirli bir halka oluşturup motifimi yapmaya başlıyorum. Burada üç tane zincir çekiyorum. Ve şöyle iki de çıkartıp iki tane daha zincir çektim. Tığımı doladım ve sihirli halkanın içine iki tanesini çıkartıp bekletiyorum. Tekrar doladım. İki tanesini daha çıkarttım ve hepsini beraber topluyorum. Tekrar iki tane zincir yaptım. Tığımı doladım. Sihirli halkaya girdim. üç tane şimdi ipliğim var tığda. İkisini çıkarttım. Doladım. Tekrar yine ikisini çıkarttım ve sonra da hepsini beraber doladım. Tekrar iki tane zincir. Tığımı doladım. İki tanesini çıkarttım. Tekrar doladım. Yine iki tanesini çıkarttım ve hepsini beraber topluyorum. Tek tek ağır ağır anlatmak istiyorum ki siz de yapacağınız zaman zorlanmayın diye. Tekrar göstereyim. Tığımı doladım. İkisini bir çıkarttım. Tekrar doladım. Tekrar ikisini çıkarttım ve üç ipi birden topluyorum. iki tane zincir. Böyle böyle arkadaşlar sekiz tane yapacağız. Şimdi biz iki, dört, beş tane yapmışız. üç tane daha yapalım. Sihirli halkamı hemen şuradaki ipten çekiyorum. Motifimi topladım. Şu zincir yaptığıma değil arkadaşlar. Şöyle iyice göstermek istiyorum. Zincir yaptığıma değil. Şuna batacağım. Şuna. Buraya bir tane battım. Bir defa da kaydırma tekniği diyoruz, çıkarttım. Ve bir tane de zincirle sabitledim. Şimdi ipliği çekmek için ben iki defa dolamıyorum. Rahat çekilsin diye yani. Bir defa doluyorum sihirli halkada. O yüzden bunun sağlamlaşması için bir önceki motifte yapmıştık. Şöyle bir sık iğne gibi, zincir gibi bir şey yapalım ki açılmasın.
Arkadaşlar şimdi diğer sıraya geçtik. Kırmızı ipliğimi aldım. Hemen bir tane zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Bu arada ipliğimi de buraya saklayacağım. Şöyle boşluk yere battım. İkili bir çıkarttım. Tekrar doladım. Tekrar ikili çıkarttım. Tekrar doladım. Tekrar ikili çıkarttım. Şimdi hepsini beraber topluyorum. İki tane de zincir çekiyorum. Tekrar tığıma doladım. Aynı yuvanın içine tekrar ikili doladım. İkisini çıkarttım, doladım. İkisini çıkarttım ve hepsini beraber topluyorum. İki tane de zincir çekiyorum burada. Yuvalar arkadaşlar doluyorum. Yuvaya girdim. İkisini bir çıkarttım. Tekrar doladım. Tekrar ikisini bir çıkarttım. İki tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya aynı işlemi tekrar ediyorum. İkinciyi yaptım. Bu da üçüncü. Şöyle iki tane de zincir. Bu şekilde bütün yuvalara gireceğim. Baştan bu maviler sekiz taneydi. İkişer tane girdiğimiz için toplamda on altı tane olacak. Bu sırayı tamamlayıp hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi her yuvaya ikişer tane ama üçlü grup halinde girerek sekiz sekiz on altı defa yapmış oldum. En sonuncuyu bıraktım sizin için. Onu da hemen şöyle yapalım. Tekrar ediyorum. üç tane ama tam son aşamayı koymadan tığımı da biriktirdim. iki tane zincir yaparak çıktım. Şimdi şuraya üçlü yapmıştık ya. Şöyle göstereyim. İlk zincir yaptığımız yer değil, şu tepesine batıyorum. Bu şekilde çıkartıyorum. Bir tane de zincirle sıkıyorum. Şimdi sıradaki rengimiz siyah. Hemen siyah ipliğimi alıyorum. Bir tane zincir.
Herhangi bir yerden boşluk ara yere battım. Biraz önce yaptığımız gibi arkadaşlar şunun teklisinden yapacağız. üç tane biriktiriyorum şimdi. İkişer tane çıkartarak topladım. bir, iki tane zincir, tığıma tekrar doladım. Biraz önceki yaptığımız gibi yapıyoruz. Bu sefer her araya bir tane batacağız ama. Şöyle bakın. Tekrar tığıma doladım. iki tane çıkarttım, doladım. iki tane çıkarttım, tekrar doladım. iki tane çıkarttım, hepsini topladım. bir ve iki tane zincir. Bu şekilde de bu sırayı tamamlayalım. Gördüğünüz gibi ben e, sıra sonuna geldim. on altıncıyı da yaptım. Hemen burada iki tane zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, ilk bu çektiğimiz zincirin oraya değil, tam onun üstündekine şöyle battım, kaydırdım ve bir tane zincirle burayı yine sağlamlaştırdım. İplerin temizliğini sonraya bırakmak istiyorum. Çünkü bir an önce e, bu videoyu sonlandıralım inşallah. Şimdi hemen renk değişimine geçelim. Şimdi sırada krem ipimiz var. Bir tane zincirimizi aldık. Burada da bir taraftan ipimizi saklayalım. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum arkadaşlar burada. Tekrar iki, üç. Şimdi bu köşe köşe yapalım arkadaşlar buraya. İki tane zincir çekelim. Diğerlerinde birer zincir ama köşelerde ikişer tane zincir yapacağız. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi köşemizin bir tanesi oldu. Bu teklilerden üç tane yapacağız ve tekrar buraya köşe yapacağız. Şimdi bir tanesini yaptık.
İkinci ve üçüncüyü yaptık. Bir tane tekrar zincir. Bir, iki ve üç. Şimdi tekrar köşe yapacağız. Bundan yapacağız arkadaşlar. Bir tane zincir. Boş yine yuvaya girdim. Buraya üç tane ikili trabzanı yapalım. iki tane zincir ve bir köşemiz daha olmuş bulunmakta. Bu şekilde üç tane tek tek, sonra böyle çift köşe yaparak devam edelim. Her köşelerin orada iki tane, diğerlerinde ise birer tane zincir olacak. Gördüğünüz gibi artık e, motifimiz kareye dönmek üzere. Üçer tane böyle tek tek battık arkadaşlar. Sonra da ikili battık ki köşelerimiz oluşsun. Sıra sonuna geldim. Hemen yine buraya tığımla girip kaydırma tekniğiyle çıkarttım. Son sıraya geldik arkadaşlar. Yine bir tane zincirimi ben çektim. Tığıma bir tane doladım. Bu sefer köşeden yapmaya karar verdim. Şimdi köşedeki yuvaya girdim. E, karemizin daha güzel, daha düzgün olması için bu karelerin olduğu, yani köşelerin olduğu yerde üçlü trabzan yapalım. Şöyle. Tabii üçlü trabzanı bilmeyen olabilir. Ben onu e, size anlatayım. İki tane zincir çektik. Bir tane tığımıza doladık. Yuvaya girdik ya. Önce bir, sonra iki, sonra tekrar iki çıkartıyoruz. Sadece bunu köşelerde uygulayacağız. Diğer yerlerde bunu uygulamıyoruz. Tekrar doladım. Şöyle. Ben de yanlış yaptım. Şöyle yapacağız. Üç defa da dolayacağız. Bundan sonraları artık ikili trabzan olarak devam edelim. Her yuvaya yine üçer tane dolduralım. Ve aralara birer tane zincir. iki ve üç. Bir tane zincir.
Köşeye geldik arkadaşlar. Bir tane zincirimi çektim. Köşenin olduğu yere üçlü trabzan yapalım. Karemiz daha düzgün olsun. İki tane zincir. Tekrar üçlü trabzan yapalım. Üç tane. Bir tane zincir. Bu şekilde motifimizi tamamlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil de bitti. Beni tanıyan herkes bilir. Genelde bilirler yani ben çok unutkan bir insanımdır. İpten bahsettiğimi hatırlamıyorum. O yüzden size ipimden de bahsedeyim. Kullandığımız ip Yarn Art. Söylemekte zorlanıyorum. Yarn Art kullandık. Ama tabii siz farklı ipler kullanabilirsiniz. Söyleyip söylemediğimi inanın hatırlamıyorum. Tekrar söyleyeyim, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi motifimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.